Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Muğla Datça'dan sesleniyoruz. Pizza Mio'nun konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Tecim var. Merhabalar Önder Bey.
Merhabalar efendim.
Evet Önder Bey, öncelikle sizleri Önder Tecim'i ve Pizza Mio'yu tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyor Pizza Mio?
Pizza Mio yani daha aşağı yukarı 9-10 ay oldu işte açılalı. Dediğim gibi Datça'nın şeyine ayak uydurmaya çalışıyor. Hem dükkan hem kişi olarak.
Evet, 10 aydan beri burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Buradaki hizmetlerinizi sormadan önce ben Önder Tecim'i tanımak istiyorum. Çünkü Önder Tecim İtalyan mutfağına tamamen kendisine büründürmüş ve bunu inanılmaz derecede iyi sunan ustalardan bir tanesi.
Hı hı. Evet. Evet.
Biraz kendinizden bahseder misiniz bizlere Önder Bey?
Ya işin açığı ben bu işe askerden sonra başladım. Yani nasıl başladım? Bizim daha doğrusu tanıdığım amcamın lokantası vardı. Hani diyeceksin lokanta ile İtalyan mutfağının ne alakası var? Hani lokantada baktım hani bir de bir boğazıma düşkündüm. Önceleri gerçekten boğazıma düşkündüm. Bu da beni bu işe sevk etti. Hani nihayetinde nedir? İnsan yaşamak için illaki bir şeyler yemek zorunda. Hani bu kafamda bu fikir oluşunca bir de ticarette oldum olası meraklıyım. Yani benim işin en sevdiğim meslek diyebilirim ticaret için. Hani küçükten beri hep derdim kendime simit bile satsam kendim yapacağım, kendim satacağım. Öyle bir şeyim vardı. Allah'a çok şükür onun da nasip oldu. İşte ondan sonra Marmaris'e geldim. Bir arkadaşımın vesilesiyle, daha doğrusu aile olarak bir ablamızın teşvikiyle işte Marmaris'te böyle iş yaparsınız, şöyle böyle yaparsınız. Marmaris'te başladım ben bu işe. Sene 94. 1994'te başladım. Marmaris'te nihayetinde her yani yazlık yer olduğu gibi orası da sezonluk. Yani yazın var, kışı yok. Şu anda hala öyle zannedersem. Oradan baktım hani tabiri caizse ne uzuyorsunuz ne kısalıyorsunuz. Hani dedim bir arkadaşım vardı işte. O arkadaşım hep arkadaştır bu işlere vesile olanlar zaten. İstanbul'a gel dedi. Madem ki dedi şey dedi. O da İstanbul'da sezonluk çalışıyor. 2001'de tanıştık onunla Aydın Usta. Kendisi hala İstanbul Astoria'da çalışıyor. Onun vesilesiyle işte İstanbul maceram başladı. İstanbul'da derken hani İtalyan mutfağı üzerine İstanbul. İşte çalıştığım elit yerlerinden sonra baktık ki İstanbul'da, daha doğrusu kendim İstanbul'daki şey yani bazı yerlere destek olmazsa insanı boğuyor. Tek başınıza bazı yerlere yetemiyorsunuz. İşte kardeşim vesilesiyle buraya tevessül ettim. Burada da kısmet nereye kadar gidiyor bilmiyorum.
Evet ve şu anda Datça halkına pizza nedir? Pizza nasıl yenilir? Asıl pizza lezzetleri nedir? Bunları sunuyorsunuz onlara aslında.
Yani bir de şöyle söyleyeyim, ben kendimi bu ön plana çıkarmak değil de benim yaptığım pizza Türk-İtalyan karışımı. Nihayetinde İtalyan pizzası bizim damak tadımıza ters, gerçekten ters. Hani benim yaptığım lahmacun ve İtalyan türü.
Karışım bir hamur olduğu için insanlar da hani burada
Özünden vazgeçmiyorsunuz. İtalyanlığını koruyor ama Türk damağını da uyduruyorsunuz pizzayı.
yani biraz Türkleştirilmiş, evet Türkleştirilmiş.
Evet, bu da sizin spesiyeliniz aslında. Bu da size özel bir çalışma.
Tabii tabii. Yani kendimi diyorum ya ön plana çıkmak istemem maalesef şu an öyle. Ki buradaki insanların da zaten cezbeden o. Ya diyor biz pizza, hani gerçekten Datça'da pizza kültürü yok. Ciddi anlamda yok. Hani yeni yeni yetişen insanlar diyor bunu işte çocuklardır, şun genç olanlar, delikanlı olanlar, genç kızlar biliyor. Büyük insanların şeyi yok ama büyük insan, gerçekten yaşlı insanlar da yedikleri zaman ya diyor çok güzelmiş. Hani bizim ağız tadımıza uygun bir tat bırakıyor bu pizza. İnsanlar öyle bir şey ki buradaki insanlar bunu bile kaşar diyorlar. Ben diyorum ki pizza peyniri diyorum. Şu bol kaşardan versene diyorlar. <laughs> Gerçekten şey yok. Ya o konuda
Peki bu pizzanın lezzetinin sırrı nedir Önder Bey?
hamur ve sos. Hamuru ve sosu. Yani pizza yediren zaten hamur ve sostur. Üstüne koyduğunuz mesela salam, jambon onları o kadar önemli değil.
O hamurla sosun lezzeti de sizlerde saklı bence.
Ya hani şey her ustanın illaki kendine özel bir şeyleri vardır. Yani o
Evet, bunları da orada fazlasıyla katarak bence Datça halkına alışmaya başlamış durumda pizzaya.
bir de şöyle bir olay var. Ne iş yaparsanız yapın severek yaptığınız zaman o iş güzel oluyor. Hani ne iş yaparsanız bu sektör bazında gıda, tekstil şey diye değil. Bir insan bir işi severse o iş gerçekten iyi çıkıyor. Yani bir insan şey işi elin ucuyla da yaparsanız isteseniz zaten zorlamada bir şey olmaz.
Hı hı. Evet.
Olmuyor da.
Peki ben merak ettiğim birkaç soru yöneltmek istiyorum sizlere. Sizin de bildiğiniz gibi artık adım başı pizza yapabilen kafeler, restoranlarla dolu. Bu da işin gerçekten ehlilerini, tecrübelerini veya da pizzanın hakkını yediklerini düşünüyorum ben. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Doğru. Teşhisiniz o konuda çok doğru. Ha bu nedir? Bu işi bilen de zaten benim İstanbul'daki bunalmamın sebebi yani daralmamın sebebi o. Bu işi bilen de bilmeyen de yapıyor. Ben buna İstanbul'da çok şahit oldum. Mesela adam diyor ki ya diyor alt üstü pizza değil mi? Ya diyor makarna değil mi? Aslında doğru. Hamur ve makarna. Ama işin içi, ben de işin içine girmeden önce öyle düşünüyordum. Ve işin içine girdikten sonra bazı şeyleri yani çıplak göze görebiliyorsunuz. Bu işi ne bileyim basite indirgemek çok şey. Kimsenin şeyi değil. Yani basite indirgecek iş değil.
Bir emek söz konusu.
Tabii emek var, tecrübe var. Artı kendinizden bir şeyler katmak zorundasınız. Yani tek emek ve şey olmuyor. Kendinizden de bir şeyler katacaksınız buna.
Evet, tabii şu anda Datça'daki mağazanızda sadece pizza ve makarna var. Ama ilerleyen zamanlarda İtalyan mutfağı tam anlamıyla buraya gelmeye başlayacak. Datça halkına bunu alıştıracaksınız en azından. Peki yeni hedefler, yeni projeler var mı?
Amacım o.
Onlar var. Onlar var. Yani şu an gündemimizde var. Ama ileriye dönük şu an için yakın planda, yakın vadede öyle bir şey yok ama yani uzun dönemde onu düşünüyorum.
Evet, ilerleyen zamanlarda Pizza Mio sürprizlerle karşınıza çıkabilir diyelim o zaman. Pizza Mio bu hedefleriyle, projeleriyle Datça halkını alıştırmaya başladı ve daha çok alıştıracak biz eminiz. Peki çok uzun yıllardır bu sektördesiniz. Şu anda da Datça'da belirli bir başarı yakalamış durumdasınız. Hatta sektörünüzde lider bir konumda devam ediyorsunuz Önder Bey. Kısa dönemde yakaladığınız bu başarının sırrı nedir?
Birincisi insanlara değer vermek. İkincisi yaptığın işi sevmek. Üçüncüsü kalite. İşte bu saydığım nesnel şeyler bir araya gelince başarı da ister istemez kendinden meydana geliyor.
Evet, gıda sektörüne yönelik çalışıyorsunuz Önder Bey ve açık bir mutfağa sahipsiniz. Aslında şimdi soracağım soruyu biraz daha netleştiriyor. Özellikle kullandığınız ürünlerde nelere dikkat ediyorsunuz?
Kullandığım ürünlerin sağlamlığına dikkat ederim. Mesela aşağı yukarı 20 yıldır bu sektörün içindeyim. İyi kötü hani kendi çapımda bazı şeyleri biliyorum. Mesela peynir olsun, ne bileyim işte üstüne koyduğum bütün malzemelerin nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını az çok tahmin edebiliyorum. Onlara çok dikkat ederim. Yani malzeme kaliteli olursa, kullandığınız malzeme kaliteli olursa ister istemez yaptığınız işin kalitesi de yani verimi de artar.
Evet, son olarak merak ettiğim bir soru yönelteceğim sizlere. Aslında işin ehlisini, tecrübelisini yakalamışken bu soruyu hep sormak istiyordum. Sizlere sormak istiyorum. Pizza nedir Önder Bey?
Aslında pizza <clears throat> bizim normalde bir şöyle söyleyeyim, belki tuhaf gelecek ama pizza bizim yiyeceğimiz. Nasıl bizim yiyeceğimiz, nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsunuz diyebilirsiniz. Ben bunu İstanbul'da çalışırken mesela İtalyan aşçılarla çalıştım. Normalde hani tabi Osmanlı geçmişi, background'ı Osmanlı'ya dayanan bir Osmanlı zaten yayıldığı kıtaları biliyoruz hepimiz. Osmanlı'nın aldığı zamanlarda bunu yabancılar, mesela bizim en büyük zaafımız pazarlama zafiyetimiz var. Maalesef kendi yemeklerimizi pazarlayamıyoruz. Mesela ben geçen gazetenin birinde okudum. Ciddi ciddi bunu gurme olan insanlarımız, abilerimiz de teşhis etmişler. Bizim pazarlama yeteneğimiz yok. Kendi yapamadığımız şeyi yabancılardan alıp sanki onların yemeğiymiş gibi lanse etmeyi de biraz da tabii taklit, millet olarak da bunu çok benimsiyoruz.
Evet.
Taklit olayı maalesef var. Pizza olayı, hani pizza bizim kendi yemeğimiz olarak düşündüğümden pizzanın esas şeyi dediğim gibi hamurunun kaliteli olması, Ve <clears throat> yaptığınız tabii sosundaki lezzet.
Sosundaki lezzet demiştiniz.
Bir de bizim kendi halkımızda hamur kültürü, hani hamur işini çok severiz mesela. Ben mantıdır, şudur budur. Ondan sevdiğimden ki bizim insanımızın çoğunda da var bu lahmacundur, pidedir, pizzadır.
Evet.
Ha, pizza biraz daha tabii yabancı geldiği için ağza ve damağa biraz daha şey oluyor.
Evet.
Benimsemesi biraz daha zor, geç oluyor daha Türkçesi.
Evet. Önder Bey, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizlere vakit ayırdığınız için, bu değerli bilgileri bizlerle, izleyicilerimizle paylaştığınız, pizzayı bizlere tanıttığınız için. Buradan son olarak izleyicilerimize henüz Pizza Mio'yu, Önder Tecim'in lezzetli ellerinden çıkmış İtalyan mutfağını tatmayanlara neler söylemek istersiniz?
Büyük bir zevkle Datça'ya beklerim.
Evet, aslında bu her şeyi özetlemiş oldu.
Yani şu an için
Merak ediyorsanız buyurun Datça'ya gelin diyelim.
Datça'ya beklerim.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz.
Bir şey efendim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Önder Bey. Teşekkürler.
Ben de teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Pizza Mio'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.